Osman Hamdi Bey ve Amerikalılar Arkeoloji, Diplomasi, Sanat Sergisi on dokuzuncu yüzyılda İstanbul'da hayatları kesişen üç önemli kişilik üzerinden, ki bunlar ressam, arkeolog ve bürokrat Osman Hamdi Bey, hepimizin bildiği ama daha çok ressam kimliğiyle bildiği. İkinci kişilik John Henry Haynes. Bugün artık Amerikan arkeoloji fotoğrafçılığının atası kabul ediliyor. Aynı zamanda arkeolog. Ee, ve de Profesör e, Hermann Hilprecht, o da e, kendi döneminin e, arkeolojinin Kolombo olarak kabul ediliyor. Asur bilimci. E, bu önemli e, üç kişilik üzerinden biz e, Amerikalıların Osmanlı topraklarında yaptığı ilk öncü iki kazıya, Asos'a ve Nippur kazılarına odaklanarak e, aynı zamanda e, bu iki ülke arasındaki diplomatik ilişkileri inceliyoruz.
Pensilvanya Üniversitesi'nin ilk kazısı Nippur, yani bugünkü Irak kazısıydı. Hermann Hilprecht ve John Haynes buraya gelerek on yıl kazı çalışması yaptılar ve arkasından milattan önce altı binden milattan sonra dokuzuncu yüzyıla kadar birçok objeyi ortaya çıkardılar. Bunların en önemlileri on binlerce kil tabletti. Bu tabletler o bölgeye ait birçok bilgiyi ortaya çıkardı ve bugünkü Sümer diline ait olan birçok bilgi de bu tabletler sonucunda ortaya çıkartıldı. Osman Hamdi Bey aynı zamanda müzeciydi dedik. İstanbul Arkeoloji Müzesi'ni kuruyor ve yirmi dokuz yıl burada başkanlık yapıyor. Ve bu İskender Lahdi, kendisinin ortaya çıkardığı İskender Lahdi de yine bu müzede hala bulunuyor. İsteyenler gidip görebilir. Osman Hamdi Bey'in en önemli eserlerinden biri Kaplumbağa Terbiyecisi. Eserin bin dokuz yüz altı ve bin dokuz yüz yedi olmak üzere iki versiyonu bulunuyor. Pera Müzesi'ndeki bu versiyon bin dokuz yüz altı versiyonu. Diğer versiyon ise Sakıp Sabancı Müzesi'nde. Eser Bursa'da Yeşil Cami'de geçiyor ve onun üst katında mavi çinilerle oluşturulmuş bir yerde ve bu yer oldukça bakımsız. Kırmızı bir giysi giymiş yaşlı bir adam var ve yerdeki kaplumbağalara bakıyor. Kaplumbağalar yeşil yaprakları yiyorlar. Odanın tek ışık kaynağı ise şuradaki küçük pencere. Ve Yaşlı adamın elinde bir ney var, sırtında da bir nakkare var. Bu ne anlama geliyor? Sanat eleştirmenleri bunu şu şekilde yorumluyor. Yaşlı adam Osman Hamdi Bey'in kendisi ve artık toplumu çağdaşlaştırmaya çalışan yorgun düşmüş aydını temsil ediyor. Elindeki ney ve sırtındaki nakkare de toplumu sanatla geliştirmeye çalışan bir aydın ifadesi söz konusu ediyor ve artık ney görüldüğü gibi arkasına alınmış, bu da artık yorgun düştüğü ifadesini anlatıyor. Burada elimde bir resim var sevgili seyirciler. Bu bir Fransız dergisi olan Tour de Mondo'nun bin sekiz yüz altmış dokuz tarihli sayısından. Le Cropin Japon bir gravürden esinlenerek yaptı diyor ve bu eser de Kaplumbağa Terbiyecisi adında. Şimdi bu esere bakıldığında bu eserden Osman Hamdi Bey'in bir şekilde esinlendiği söz konusu ediliyor. Çünkü Osman Hamdi Bey babasına yazdığı mektuplarda Tour de Monde'nin o sayısını okudum diyor. Yani bir şekilde esinlenme bu muhteşem eseri ortaya çıkarıyor. Osman Hamdi Bey ve Amerikalılar sekiz Ocak iki bin on iki tarihine kadar Pera Müzesi'nde. Bir başka metropolde daha görüşmek üzere. Hoşça kalın.